Şuradaki şeyi çizeceğim. Gördüğünüz neydi ya? Sünger Bob'taki işte böcek var ya, onu çizeceğim. Kolay çizimlerden başlıyorum ilk öncelik. Şuradaki videoyu paylaşmıştım ve kısa sürede bu kadar görüntüleme aldığı için şurada 816 görüntüleme aldığı için herkese teşekkürler. Bundan sonra da yorumlara bakalım. Mesela burada Baby Yoda var. Baby Yoda çizmeyi deneyeceğim. İlk öncelikle sıramız Baby Yoda gibi gözüküyor. Şöyle olacak. Mesela nasıl desem. İlk Baby Yoda, sonra işte Wings. Yani kolaydan orta zora gidecek resimlerim. İlk öncelikle aklımdan seçtiğim bunu çizeceğim. Bu ara bunları böyle önemsemeden çiziyorum. Yani önemsemeden çizmeyi çok seviyorum. Artı bakın burada da boşluklar görebiliyorsunuz, kırmızılıklar. Yani önemsemeden çizilmiş. Bazı renk tonlamalarını yapamadım. Mesela buradaki kahverengiyle buradaki kahverengi uymadım. Çünkü şey oldu. Nasıl desem. Tablette bu yoktu. Şimdi de şuradan bir video şey kaydını aldım şuraya. İlk öncelikle böceği güzel çizebilmem için şöyle şu bir şey yapalım. Kendi oluşacak. Evet. Sonra şu ayaklarını. Ya bu ne? <coughs> Dur konuşamam. Neden kare? Hep böyle oluyor zaten. Şöyle. Tamamdır. Şimdi boya rengimizi seçelim. Önceden ben yapmıştım şurada. Bence bu uyar diye düşünüyorum ya bununla. Yani başka yok çünkü iyi. Oradan buraya şimdi renk tonlaması yap diyeceksiniz. Öyle olmuyor arkadaşlar. Farklı farklı sayfalar, yani farklı farklı uygulamalar olduğu için farklı yapabiliyorum. Siz ne yaptınız? <laughs> Boş boş konuşacağım biraz bu videoda. Bir de bilgiler vereceğim. Bazen mesela daire çizimlerine falan yardım alıyorum uygulamadan tabii ki de. Çünkü neden olmasın. Dijital resmi daha çok seviyorum genel resimden. Yani hem kolaylık açısından dahi hem de daha çok zevk alıyorum nedense. Ya bir de şey var mesela, kolaylıkta şekiller falan gelebilir. Artı resimde yaparken boya falan her yere böyle dağılıyor. Zaten resim yapanlar bilir bunu. Çok uğraş oluyor sonra topla şey yap. Tamamdır, şunu siyaha çevirelim. Ya da dur ya, pembe yapalım. Biraz çimen renginde <laughs> oldu ama olsun, yapacak bir şey yok artık. Dur bekle, kalemi ince tek şöyle. Rengi çok sevmedim açıkçası ya. Neden böyle oldu ya?
Şöyle. Heh, tamam. Dur şurada. Şöyle yapsak. Market arabasıyla sokakta geziyorlar. Oha oha. Lan kasayla geziyorlar. Oo. Market şeyi sandım. Kasayla geziyorlar adamlar. Kasa dedim, böyle garip bir şey. Tam kasa da değil. Anlayabilen anladı artık. Ne bileyim. Anlatamıyorum çünkü. Şöyle dolduralım. Dolduralım. Evet. R harfi yok. Şöylelikle. Bir saniye ya. Benim aklıma bir şey geldi. Şuradan gir. Buna gir. Ha tamam. Ben bir çocuğa benzettim de ünlü bir tane var ya, komik yapan bir çocuk. Adını bilmiyorum. Çok komik videolar yapıyor ama ya. Çok haklı videoları da. Şimdicik şunu şuradan, bunu buradan, siyah buradan. Tamamdır. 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 Biraz bak kalkak gördüğünüz gibi. Bombastik side yapıyor biraz. Bu ne? Neyse. Abo misafir geldi galiba. Umarım gelmemiştir. Çünkü videoyu yarım bırakmak zorunda kalacağım. Hey. Şuradan kapat. Dinle dinle dinle. Tamam. Beklediğim kişiler gelmemiş. Bulgaristan'dan tanıdıklar gelecekti. Onlar gelmemiş. Herhalde öyle düşünüyorum. İnşallah. Geldiyse sıçtık. Şu sarıya göre. Şu var hani. Hip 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 hip. Ya iki ekran olduğu için çok yaklaşılamıyor. Yapacak bir şey yok. Kalem sesini umarım duyuyorsunuzdur. Çok güzel. Çıkar çıkar çıkar. Hatta sizi kalem sesiyle tek bırakayım. Tamam, bu kadar yeter. Şimdicik şuradan siyah nerede? Git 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 git. Dur. Heh. Keçeli mesela bak, bu kalem şeyini çok seviyorum. Acayip iyi. Her şeyde kullanıyorum onu. Belli oluyordur zaten diye düşünüyorum. Şöyle. Oldu oldu. <laughs> Tamam. İyidir. Şuradan bu ne? Dur küçültek. Ona göre yapalım. Kolları ben hiç yapamam. Her şeyde olsun. Şöyle. Heh. Oğlum domatese benzedi ya. Neyse yapacak bir şey. <laughs> Yaptık artık. Domates değil salata. Küçük böyle hormonlu salatalıklar var ya onlara benziyor. Bunu yapamayanlar da var halimize şükür yani ne diyeyim. Hii, yapamadım. Dur. Şöyle. Oo, çok iyi oldu. Göz mükemmel oldu şu anlık. Böyle. Haydi ol. Başladı. Neyse yapacak bir şey yoktur arkadaşlar. O yüzden bazı yerleri sileceğiz. Şöyle büyütek büyütek. <gasps> Abo! Yeşil gitti, yeşil gitti, yeşil gitti. Çimen yeşiliyle güzelce boyarız. Boyayamıyorum. Tamamdır. Şuraya da düzeltelim. İyi ki düzelteyim dedim. Oh. Şükürler olsun ki bitti. Biraz uzun oldu öbürküne bakarak. Rengi de iyi olmadı. Ama elimden gelenler bu. O yüzden mutlu kalın, hoşça kalın. <laughs>